Annelerimiz sevgi, şefkat ve merhametin en güzel simgesi. Yarın onların günü, haliyle çiçekçilerde de bugün yoğunluk yaşanıyor. Ne aldınız annenize?
Sardunya.
Neden sardunya?
Anneler Günü için ideal bir çiçek, mevsim çiçeği.
Mutlu olacak mıdır?
İnşallah temennimiz o yönden yana.
En çok hangi çiçekler tercih ediliyor?
Sakız çiçeklerimiz var burada. Yukarıda petunyalarımız tercih ediliyor. Papatyalarımız var saksıda, beyaz ve mor renkli. Antoryumlarımız var. Bunlar en çok satılan çiçeklerimiz. Bir günde her gün çiçek almalıyız annemize. Sevgimizi en güzel gösteren çiçeklerdir.
Evet, şimdi Elif'le birlikte annesine çiçek seçeceğiz. Bakalım hangisini seçecek? Elif, bir tanesini seç.
Bak.
Evet. Bunu mu seçtin?
Evet.
Neden peki?
Çünkü rengi çok güzel ve annem de pembe seviyor yani.
Çiçekçilerden sonraki durak küçük ev aletleri oldu. Tabii bazı mağazalarda da kampanya var. Küçük ev aletlerinde en çok tercih edilen ise kahve makinesi. Neler var peki?
Kahve makinesi, çay makinesi, tost makinesi, blender takımlarımız mevcuttur. Bir de süpürgeler var Anneler Günü'ne özel.
Mutfak eşyaları genelde. Ben düdüklü aldım <laughs> açıkçası. Öyle.
Peki neden düdüklü?
İşini kolaylaştırsın diye daha iyi bir düdüklü aldım. Memnun değildi ondan. Onun işi kolaylaşsın diye hem ihtiyacı vardı hem hediye olsun.
İstediği bir şey alıyorum. O da genelde işte kıyafet, ayakkabı o şekilde oluyor.
Siz ne aldınız?
Ben şu an bir şey almadım. Yarın alacağım. <laughs>
Yarın anneler günü. Son güne bıraktınız.
Evet, yani yarın beraber alacağız. Hani beğendiği bir şey olsun.
Daha almadım.
Peki ne almayı düşünürsünüz? Bir şey alacak mısınız?
Kararsızım.
Peki efendim, oğlunuz kararsız. Siz ne istersiniz?
Hatırlamaları yeter bence.
Türkiye'nin seçime gittiği gün aynı zamanda Anneler Günü. Ben de buradan kendi annemin ve bütün annelerin gününü kutluyorum.
Anneme Anneler Günü kutlu olsun ve onu çok sevdiğimi iletiyorum.
Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Anneciğim, sen de iyi ki varsın. İyi ki benim annemsin.
Bizim için şöyle bir sarılmanızı istesem sizden. Gününü kutlasanız.
Anneler günü kutlu olsun annem.
Teşekkür ederim. Allah'ım sizlere de versin hayırlı evlatlar inşallah.